Şimdi efendim ben size kısaca Kenize Murad'ın hayatını anlatayım. Ee, beşinci Murad'ın, Sultan beşinci Murad'ın e, bin sekiz yüz yetmiş altıda tahttan indirilmesinden ve önce Çırağan Sarayı'na sonra da Feriye Sarayı'na kapatılmasından sonra çocukları babalarıyla beraber yirmi sekiz sene süren bir hapis hayatı geçirdiler. Ee, bir kızı vardı Hatice Sultan. Kızlarından biri Hatice Sultan. Ancak babalarının ölümünden sonra e, bu sultanlar yaşları da ilerlemişti, evlendirildiler. Aile kurdular. Derken efendim e, bin dokuz yüz yirmi dört Mart'ında hilafetin kaldırılmasıyla, ilga edilmesiyle beraber bütün hanedan, aile, Osmanoğlu ailesi yurt dışına çıkartıldı. Ve e, Hatice Sultan da tabii bin dokuz yüz yirmi dört Mart'ında sürgüne gönderildi. E, bir kızı bir oğlu vardı Hatice Sultan'ın. Selma ve Rauf, Hayri Rauf. E, Cumhuriyet hükümeti e, damatların da, yani hanedan damatlarının da sürgüne gitmelerini kararlaştırmıştı. dört yüz otuz bir sayılı kanuna göre, ama şöyle bir istisna vardı. Eğer karınızı boşarsanız gitmezseniz Türkiye'de kalırsınız dendi. Ee, hiçbir damat, yani o zamanki ismiyle damadı Şehriyari, biz namussuz değiliz, karımızı boşamayız demişti. O teklif yapılmış.
Hmm.
Boşamadılar.
Hiç boşayan olmamış mı?
Bir kişi boşadı, dedesi.
Öyle mi?
Evet. Hatice Sultan'ın eşi, ben sürgüne gidemem dedi ve maalesef anneannesini boşamış. Hatice Sultan kızı, Hatice Sultan'ı görüyoruz. Hmm. Anneannesini. Kızı ve oğluyla beraber e, Beyrut'a gidiyor. Beyrut'ta ciddi bir, yani e, Kenize benim otuz seneye yakın dostumdur ama kitabını yazdığı için bunları saklamamıza, açıkça söylemememize bir gerek yok. Ciddi bir sefalet çekiyor. Yani açlık çekiyor orada padişahın kızı. Ee, oğlu Hayri Bey sıkıntılardan dolayı intihar ediyor.
Hmm.
Genç yaşta. Ve kızının istikbalini kurtarma peşinde. Onu düşünüyor ne yapacağız diye. Ve Hindistan'daki bir küçük bir mihraceliğin, e, kral hükümdarlığın başındaki kişi mihracı Sacit Hüseyin e, kızına talip oluyor. Kızını Hindistan'a gönderiyor.
Ve Hatice Sultan Beyrut'a tek başına kalmıştır ve orada maalesef açlıktan vefat ediyor.
Hmm.
Anneannesi. Çünkü o zaman böyle ulaşım şey falan yok. Savaş şeyleri de esiyor, rüzgarları da esiyor. İkinci Dünya Savaşı. Derken efendim
Yani Osmanlı hanedanına mensup biri, birisi açlıktan ölüyor.
çok var öyle bir intihar edenler şeyler çok vardır. Bir kişi değildir, çoktur. Derken efendim Selma Hanım Sultan, ünvanı Hanım Sultan'dı, sultan çocuğu olduğu için e, pek anlaşamıyor Mihrace'yle. Çünkü Hindistan, mesela kadınlar bir yere gidecekler. Hükümdarın hanımı bile olsa perde kuruluyor. Çarşaflar gibi, çarşaf gibi şeyler onların altından geçecek, gözükmeyecek.
Hmm.
Ve o hayata dayanamıyor. Çünkü İstanbul Sarayı'nda öyle bir şey yok İstanbul'da. Ve e, bir müddet Avrupa'ya gitmek istiyor. Paris'e gidiyor. Fakat bir şeyin farkında değil, hamile.
Hmm.
Paris'e gidiyor. Paris'e gider gitmez İkinci Dünya Savaşı çıkıyor. Yollar, haberleşme, telgraflar her şey kesik. Tabii yanında bir miktar parası var. Başta rahat bir hayat sürmeye çalışıyor otellerde. Sonra kalınan oteller gittikçe küçülüyor.
Hmm.
Artık küçük bir odaya sığınılıyor.
Mücevherler bitiyor.
Mücevher vermemiş adam.
Vermemiş.
Pek yokmuş. Olsa kenize de olur zaten. Ve e, İkinci Dünya Savaşı'nın en e, kızıştığı günlerden birinde çok küçük bir otel odasında e, birkaç aylık kızına süt ve yiyecek bulmaya çalışırken orada sefalet içerisinde annesi can veriyor.
İki yaşında kendisi hanım.
Bir buçuk olan, evet. Derken efendim odada açlıktan neredeyse ölmek üzere olan bir çocuk buluyorlar. Ee, Paris'teki İsviçre e, gördüğümüz annesi efendim Selma Hanım Sultan. Ee, İsviçre'nin Paris'teki konsolosu çocuğu ben büyütürüm diyor. Yanına alıyor, ailenin yanına alıyor. Ee, onlar bakıyorlar. Aradan birkaç sene geçtikten sonra savaş bitiyor falan. Konsolosun tayini çıkıyor. Bir rahibeler mektebine veriyorlar. Efendim orada kimsesiz çocuk olarak kimsesini bilmiyor derken bir günün birinde bir adamlar geliyorlar. Senin annen Osmanlı prensesiydi, baban da Mihrace, sen busun, baban şu. Ve Paris'teki Osmanlı ailesinin diğer mensupları da haber alıp alakadar olmaya başlıyorlar. Ama sıkıntı, dert bitmemiş onlar, para falan hiçbir şey yok.
Hmm.
Kenize efendim daha sonra Sorbonne Üniversitesi'ni bitiriyor. Sosyoloji okuyor. Sorbonne'u bitirdikten sonra Fransa'nın en önemli haftalık haber dergisi olan, haber dergilerinden biri olan Nouvel Observateur'e arşiv memuru olarak giriyor. Arşivci.
E, o yıllarda e, Hint-Pakistan, Hindistan-Pakistan savaşı çıkıyor. Ben oraları bilirim biraz diyor, şeyim vardır. Beni oraya gönderin muhabir olarak diyor. E, ve e, Nouvel Observatör'ün savaş muhabiri olarak Pakistan'a gidiyor ama küçük bir şey unutuyor. Babası Hint mihracesi. Pakistan'da Hint casusu diye tutukluyorlar. O zaman başbakan olan Zülfikar Ali Bhutto e, kurtarıyor, gizlice Pakistan'dan çıkartıyor. Yoksa idam edecekler neredeyse. Matahari olayı. İkinci Matahari. Beşinci Murat'ın torunu Mataharilikten idam edildi gibi. Ve hayatı kurtuluyor. Sonra yıllar sonra Kenize bundan iki üç sene önce aileye olan borcunu ödedi. E, Benazir Bhutto sürgündeyken e, Pakistan'da seçimleri kazandı. E, hükümete bütün girişimleri, her şeyi, hükümet kuruluşunu Kenize'nin Paris'teki evinden yaptı. Sonra başbakan oldu Benazir. Çok yakın arkadaşlar. Hani kanka deniyor ya, şimdi öyleydiler. E, evvelki sene e, seçim propagandası, seçim öncesinde oraya gitti. Bir miting meydanındalar. İşte e, bir yerle randevusu varmış. Efendim, e, Benazir konuşurken ben gidiyorum, akşam buluşuruz diyor. Dur dur diyor, beş dakika sonra şekerim diyor, bitecek konuşmam diyor. Yo diyor, ben gideyim mi, geç kalacağım, ayıp olur diyor. Bırakıyor gidiyor, oradan çıkıyor bir bomba, Benazir gidiyor. Az daha o da uçacaktı.
Ve yirmi kişi daha.
yirmi kişi daha, evet. O meşhur evvelki seneki patlama.
Ne yazık ki.
Derken efendim işte bu e, her türlü işte çalıştı kendisi. Kendi ifadesine göre çok sıkıntı çektim, kahve içecek, kahve alacak paramın olmadığı günler oldu derdi. Derken efendim e, gazetecilik tabii var ve Filistin olayını çok yakından takip eden gazetecilerden biridir. Özellikle İsrail'in e, bin dokuz yüz seksen ikideki Beyrut kuşatmasında hmm. Filistin tarafındaydı. İlknur Hanım o fotoğrafı gösterebilirsek o gerillalarda bir resmini vermiştim ben Kenize'nin. Ve Yaser Arafat'ın oradan çıkışı falan yanındaydı. Hep beraber takip etmişlerdi. O gerillalarda olan fotoğrafı, evet. Aşağıdaki, onu büyütelim mi biraz ilk gün? Bak Kenize aşağıda duruyor.
Seni kaldırsan.
Biraz onu zoomlarsak eğer. Bu Beyrut'taki meşhur İsrail kuşatması. Bak o. Derken efendim o arada e, roman yazmak istiyor. Tabii en mükemmel konu annesi. Ve e, uzun yıllar uğraştı. Ben yakından biliyorum. Annesini tanıyan veya annesini tanıyanları tanıyan kimler varsa senelerce hepsini kapı kapı dolaştı. Ve bir kitap yazdı. De la part de la Princesse Morte, ölmüş bir prenses tarafından diye. Kitap bu efendim.
Hı.
Şunu yaklaştıralım arkadaşlar. Çok önemli bir kitaptı çünkü Fransa'nın roman rekorunu kırdı. Şu kitap sadece, şimdi biz Türkiye'de bir kitap bin sattı mı bazı arkadaşlar öf ne sattık derler. Sadece Fransa'da bir milyon iki yüz bin sattı bu kitap. bin dokuz yüz Sene bin dokuz yüz seksen yedi. bir milyon iki yüz bin sattı. Ondan sonra efendim otuz dört dile çevrildi. otuz dört dile çevrildi. E, tam e, yabancı dillerdeki, yani Fransızca dışındaki dillerdeki satış sayısını kendisi pek bilmiyor.
Hı.
Ama altı yedi milyon olduğu tahmin ediliyor.